Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that.
Merhaba, selamlar. Bugün piyasanın en uygun fiyatlı R G B'li oyuncu koltuğunu inceleyeceğiz. Havit markasının Gamenote G C dokuz yüz yirmi yedi modeli oyuncu koltuğu normal oyuncu koltuklarına göre ekstradan üzerinde bir de ışıklandırmalar bulunduruyor. Ne kadar gerekli orası tartışılır. Tabii ki kullanıcıya göre değişiyor bu durum ama oyuncu ekipmanlarında genelde R G B ışıklandırmalar aranan özelliklerin başında geliyor. Oyuncu monitörlerinde dahi artık R G B ışıklandırmaları görüyoruz. Klavye, mouse, kulaklık veya bilgisayar kasalarında zaten R G B ışıklandırmalar hep vardı. Bilgisayar başında oyun oynarken R G B ışıklandırmalar görmüyorsunuz ama gerçi kulaklıkta da öyle. Ama odaya, masanıza bir ambiyans katıyor veya yayıncıysanız eğer kameranızda, koltuğunuzda ışıklandırmalar görünüyor. Peki koltuk ne kadar gerekli? Bu da bir aslında başlı başına bir soru ama bu noktada önemli olan bilgisayar başında ne kadar süre geçirdiniz. Yani oyuncu olmanız önemli değil. Bilgisayar başında siz ne kadar süre geçiriyorsunuz? Uzmanlar bırakın bilgisayar başında oturmayı, masa başında dahi iki saati geçtikten sonra bel ve boyun kısmında ilerleyen süreçte tabii ki sağlık sorunlarının oluşabileceğini söylüyor. Uzun süre masa başında, bilgisayar başında vakit geçiren arkadaşlar kesinlikle fonksiyonel koltukları kullanmaya başladıktan sonra farkı görüyorlar. Gamenote G C dokuz yüz yirmi yedide fonksiyonel anlamda birçok özelliğe sahip olan bir koltuk. Koltuğa yapısal olarak baktığımız zaman tabii ki ışıklandırmalar direkt dikkat çekiyor. Alt kısımdan başlıyor, sağlı sollu bir şekilde baş kısmına kadar koltuğu çevreleyen bir R G B ışıklandırma yolu var. Bu kısımlar yumuşak arkadaşlar, sert plastik değil. Üst tarafına da bir file gerilmiş bu arada, rahat bir şekilde ışıklandırmaları görmek için. Bu ışıklandırmaların kontrolünü kutusundan çıkan kumanda ile yapabiliyoruz. Onlarca farklı mod var. Bu modların ışık şiddetini ayarlayabiliyoruz. Eğer animasyonsa yine hareketlerin hızını ayarlayabiliyoruz. Veya isterseniz bu ışıklandırmaları da kapatabilirsiniz. Işıklandırmalar olduğu için doğal olarak bir enerjiye ihtiyacımız var. Arka tarafında bir U S B çıkışı var. Buraya ben powerbank bağladım ama isterseniz siz bilgisayarınızdan direkt uzatma kablosuyla yine U S B bağlantısını sağlayarak ışıklandırmaları çalıştırabilirsiniz. Işıklandırmalar evet oyuncu odaklı bir koltuk olduğuna zaten göz kırpıyor ama onun dışında fiziksel olarak koltuğun yapısı da oyuncu koltuğunu zaten direkt andırıyor arkadaşlar. Spor araba koltuğu yapısında ince bir sırt kısmı var. Bunun dışında sırt kısmında, bel kısmında ve baldır kısmında sizi içine saran yan taraflarda kanatlar bulunuyor, kısımlar bulunuyor. Boyun yastığımız yumuşak yapıda, aynı zamanda bel yastığımız da yumuşak yapıda. Bunları isterseniz tabii ki çıkartabilirsiniz ama bel ve boyun yastığını kullanmanızı tavsiye ediyorum kesinlikle. Çünkü takarak kullandıktan sonra özellikle boyun bölgesinde kesinlikle kendini hissettiriyor yastık. Sırtlığımızda kare kare desenler olduğunu görebilirsiniz. Buralar böyle hafif kabartılı ve yumuşak yapıda olduklarını söyleyebilirim. Oturduğumuz kısımda da var ama oturduğumuz kısım bel kısmına göre bir tık daha sert. Burası yumuşak yapıda. Burası da ne sert ne de yumuşak. Orta sertlik. Baldırımızın denk gelen kısımlar bir tık çıkıntılı olmuş. Burayı gerçekten çok beğendim. Bacakları yormayacak bir yapıda. Şimdi koltuğa oturup bazı fonksiyonel özelliklerinden sizlere bahsetmek istiyorum dostlarım. Öncelikle tabii ki kol dayama kısımlar. Bunların yüksekliğini, alçaklığını yan taraflardaki düğmelere basarak ayarlayabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda içeriye dışarıya doğru kademeli bir şekilde yine ayarlayabiliyorsunuz. Buradaki yüzeyler çok fazla sert değil, hafif yumuşak bir yapıda. Burada sadece ileriye geriye doğru hareketi kolçaklarda sağlayamıyoruz. Ve tabii ki her oyuncu koltuğunda olduğu gibi koltuğun yüksekliğini, alçaklığını ayarlayabildiğimiz kol yan tarafta bulunuyor. Bu kola hafif dokunarak koltuğun yüksekliğini, alçaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Koltuktaki bir diğer fonksiyonel ana özellik ise tahmin edebileceğiniz gibi sırt kısmını yatırabilmemiz. Yine bunu yan taraftaki kol sayesinde yüz seksen dereceye kadar yatırabiliyorsunuz. Hani ben oyuncu koltuklarını bu şekilde hiç kullanmadım ama bazen böyle dinlenmek istediğim zaman mesela şu şekilde falan ayarladığım zaman benim için yeterli oluyor. Boyun yastığında şöyle koyduğum zaman gerçekten insan bazen dinlenmeye ihtiyacı olduğu zaman kısa süreli on dakika on beş dakika bu şekilde bazen çalışırken kaçamak yapıyorum. Yan tarafta bulunan açık mekanizmaları kapatmak için plastik kapaklar da kullanılmış. Yine bu çok hoşuma gitti koltukta. Bir de koltuğun ayağında ise metal kullanılmamış arkadaşlar. Sert kalın plastik kullanılmış. Gayet sağlam olduğunu söyleyebilirim. Koltukta kullanılan malzeme kalitesi gayet iyi arkadaşlar. Montaj yaptıktan sonra, üzerine oturttuktan sonra çok fazla böyle sağından solundan ses gelmiyor. Zaten montajı yaparken kullanılan metallerden, plastiklerden siz bunu hissediyorsunuz. Bu arada montaj noktasında çok fazla zorlanacağınızı düşünmüyorum. Kutusunun içerisinden çıkan alyanlarla, vidalarla birlikte zaten kurulum görseli bulunan bir tane kitapçık da çıkıyor. Tek başınıza yarım saat içerisinde kolay bir şekilde montajını yapabilirsiniz. Koltuğun sahip olduğu bazı teknik özellikler var. Onları da ekrana yansıtıyorum arkadaşlar. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Benim boyum bir yetmiş yedi civarı ve kilomsa yetmiş dokuz. Şu an koltuk en yüksek konumda. Ayaklarıma baktığım zaman havada kalıyor. bir iki santim havada kalıyor. Şu an tam yüksek konumda ama koltuk en yüksek konumda. Kolçaklarsa şu an en yüksekte. Burada tabii kullanmış olduğunuz masanın yüksekliği dahi etkiliyor. Gerçi kolçaklardan bu ayarı yapabiliyorsunuz. Yüksekliği alçaklığı ayarlayarak yani masanın altına da böyle hafif itebilirsiniz koltuğu kendinizle birlikte. Ben şu an kamera açısı nedeniyle böyle kullanıyorum. Normal kullandığımda tabii ki biraz daha alçaltıyorum. Koltuğu yaklaşık iki haftadır kullanıyorum ve bana genel olarak olumlu bir hava verdi. Normalde kullanmış olduğum kumaş bir koltuktu. Bu suni deriden oluşuyor. Yaz aylarında tabii ki terleme yaptırabilir. Eğer odanız sıcaksa, yani odanızda klima falan varsa zaten o bir sorun olmaz. Evet dostlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz like atın, bana video desteğinizi gösterin. Koltuk hakkında kafanıza takılanlar olursa videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams.